Paris Komünü üzerinde yapacağımız bir dizi programı Élisée Reclus'un şu sözleriyle açalım. Doğum, ünvan ve varlık yoluyla efendi olmayan ve köken, toplumsal sınıf ve maaş aracılığıyla köle olmayan yeni bir toplum. Komün ifadesi her yerde yeni insanlığa işaret eden, özgür ve eşit ortaklığı icat eden, eski sınıfların varlığından habersiz dünyanın bir ucundan öbür ucuna barış içinde birbirine yardım etmek anlamına geliyordu. Sol düşüncenin tarihsel hafızasında temel bir politik deneyim olarak temellük edilen komünde olup bitenlerin, profesyonel tarihçilerin dünya tarihi adını verdiği paradigmanın peyzajında ilginç bir biçimde dipnot derecesine indirgendiğini biliyoruz. Fransa ile Almanya arasındaki bin sekiz yüz yetmiş bir tarihli savaşın ufak bir detayı olarak resmedilen bu olay, on dokuzuncu asrın kolonyalizmi, kapitalizmin gelişimi ya da kentleşme gibi makro süreçlerin yanında bahis edilebilecek kadar değerli görünmez. Konu Fransız ulusal tarihinin öznesi olan Fransız yurttaşlar için bile günümüzde müphem bir e, meseledir. Oysa bin sekiz yüz yetmiş bir baharında yetmiş iki gün boyunca çoğunluğunu işçilerin gerçekleştirdiği bir isyan, Paris'i özel bir komüne dönüştürmüş ve tüm kent müştereklik ve işbirliği ilkelerini işleyen devrimci bir dinamizme sahip olmuştur. Bu programda söz konusu tarihsel sekansı tıpkı Kristin Ross'un Ortak Lüks başlıklı eserinde yaptığı gibi hem resmi devlet komünizminin anlatısından hem de ulusal Fransız Cumhuriyet tarihinin tahrifatından ayrışık bir biçimde yorumlamaya çalışacağım. İlk olarak yani bu programda komünün tarih yazımında nasıl ve ne şekilde ele alındığını belirli örnekler üzerinden sorunsallaştırmak istiyorum. Akabinde yani ikinci programda olayın tarihsel seyrine odaklanacağım. Sonra da son programda komünün tarihsel mahiyetine ilişkin tezleri inceleyeceğiz. Lakin muradı hakim anlatıların cenderesinden kurtulmaya çalışırken özelde komün tecrübesinin ihmal edilmiş pratiklerine nüfuz etmek olacak. Şimdi komüne dair etraflı ilk kalem oynatan kişi hepimizin bildiği gibi Karl Marx. Fransa'da İç Savaş başlıklı broşür sonradan hem komünü lanetleyen hem de yücelten pek çok tarih yazımsal stratejiyi belirliyor. Komünarları anısallaştıran eserlerden tutun tersi istikamette bu olayı kınayan tüm tarihsel eserlerde Marx'ın analizlerinin etkisi doğrudan ya da dolaylı olarak var.
Komüne dair ilk tarihsel anlatı olan Lissagaray'ın eseri de zaten bizzat Marx'ın Londra'da sürgünde olduğu dönem onun yardımıyla kaleme alınıyor. Bu yapıt sonradan Lissagaray ile nişanlanacak olan Marx'ın kızı Eleanor tarafından İngilizce'ye de tercüme edilecek. Bu ilk tarihsel anlatı epeyce önemli olmakla beraber ister istemez Marx'ın da tabii etkisiyle yansız olmaktan uzak, aşırı e, betimleyici, belirgin önyargılarla da dolu bir eser. Lissagaraý'ın yazım stratejisi Marx'ın düşünceleriyle komünarların faaliyetlerini örtüştüren bir hamleye e, sahip. Propagandist doğasına rağmen hem Lissagaraý'ın kendi tecrübelerini hem de her komün tarihçisinin temel referans noktası olması hasebiyle söz konusu eser oldukça e, kıymetli. bin dokuz yüz yirmilere değin komüne dair tarih yazımı hep bu eserin gölgesinde e, kalıyor. İlginç bir biçimde bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz altmış arasında komün tarihine dair eserler yok denilecek kadar az. Lakin altmış sonrası yeni yaklaşımlar boy vermeye başlıyor. Ve Marx'ın bu devrimi ateşleyen fikirlerden sorumlu olduğu düşüncesinin de sorgulanmaya başladığını e, görüyoruz. Yeni eğilim şöyle: komün deneyiminde dönemin Fransız solunun ideolojik etkileri çoğul bir karakter arz etmekte. Dolayısıyla komünün patlak vermesi de sadece Parislilerin sosyalist ilkelerinin harekete geçip geçmediği yeniden düşünülmelidir. Tarih yazımındaki eski anlatıdan ilk kopuşu yaratan eserse Eugen Schülkind. Onun altmışlardaki makalesiyle başlıyor. Yazar çalışması da komün öncesi ve komün sırasında faaliyet gösteren popüler örgütlere ve isyana yol açan geniş politik ortama odaklanıyor. Komünün oluşturduğu eser toplamının, yani manifestolardan tutun yasal faaliyetlere değil, birleşik bir ideoloji oluşturmadığını iddia ediyor bu makale. Tüm komünü de ılımlılar ve radikaller olarak ayıran okuma tarzı da elbette isyana katılan grupların ideolojik arka planına da eğilmiyor. doksanlara gelindiğinde ise komünü oluşturan politik motivasyonların girift yapısını inceleyen eserler alanda hakim konuma gelmeye başlıyorlar. Artık tüm araştırmacılar için Marx'ın komün üzerindeki nüfuzu bütünüyle devre dışı kalmaya başlıyor. Artık Marx etkisi bir derkenar. bin dokuz yüz doksan altıda yazılan Martin Philip Johnson'ın The Paradise of Association eseriyle beraber komün deneyiminin siyasal kültürü, entelektüel ve ekonomik etkenler gibi daha evvel eksik bırakılan bazı temalara odaklanmaya başlıyor. Bu eserde Marx'ın etkisinden ziyade bin sekiz yüz yetmiş birin Marx'ı nasıl dönüştürdüğü inceleniyor.
Rupert Christiansen'in Paris Babylon çalışması ise komünün kendiliğindenci karakterini masaya yatırarak komün deneyimini hiç kimsenin hanesine yazmamak stratejisini devreye sokar. Bir başka eser ise Roger Gould'un İsyancı e, Kimlikler. Bu çalışmada da Paris Komünü'nün hiçbir surette sosyalist bir devrim olmadığı iddiasıyla e, karşılaşıyoruz. Stratejisi komünarlar ile bin sekiz yüz kırk sekiz devrimcileri de mukayese e, etmek. Mesela işte Paris'te bin sekiz yüz yetmiş birde çalışma hakkı talebinin eksikliğine dikkat çekiyor. E, zira e, bu talep kırk sekizde başat bir e, talep. Gould için Komün devriminin siyasi emellerden ziyade Fransa-Prusya Savaşı ile doğrudan ilişkisi var. iki bin altı yılındaki Danny Gluckstein'ın A Revolution in Democracy kitabında ise komün üç politik eksen üzerinde yükselen bir mesele olarak karşımıza çıkıyor. Proudhonculuk, Blankizm ve Jacobinizm. Bu yazar doksan sonrasının literatüründen de şöyle ayrışıyor. İşte isyan, eşitlik ve temsil arzusu tarafından tetiklenmiştir. Komünün spontane bir deneyim olduğunu iddia etmekse hatalı bir analizdir. Şimdi tüm bu okuma tarzlarındaki eksik ya da gedik veya indirgemeci çerçeveleri belki şöyle özetleyebiliriz. Başlangıçta Fransız proletaryasını devrim başlatma girişimine karşı çıkan ama komünün düşmesinden sonra komünarların çabasını övüp onları kendi öğrencisi gibi gören Marx'tan başlarsak eğer, komün tarihçilerinin Marx'a dair tahayyülü fazlasıyla ikircimli. Kimisi Marx'ı yok saymada, kimisi ise komün tarihini Marx'ın teorik yörüngesine bükmekte. Sosyalizmin rolünü baskın gören okumalarda bile Marx'ın enternasyonel üzerinden komünarlar üzerindeki etkisine yeterince değinmediklerini görüyoruz. Şimdi bu okuma tarzlarının hükmünü kırmak için bir not bırakabiliriz. Komün döneminde yayınlanan literatüre baktığımızda saf Marksist diyebileceğimiz kavramlara rastlamak pek mümkün değil. Hatta Merkez Komite'nin dolaşıma soktuğu fikirler ekseriyetle ya Proudhoncu ya da Blankist yani Jacoben. Radikallerin çoğu birleşik bir siyasi gövdenin failleri olmaktan çok kendilerinin bir sosyal devrim inşasına girdikleri, giriştiklerini söylemek daha akla yatkın. Öyleyse bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü'nün radikal düşünce ekollerinin kendi yorumlarını yansıtmaya çalıştıkları boş bir levhaya dönüşmesiyle mevcut tarih yazımı arasındaki etkileşimlerde konunun saatli bir biçimde incelenmesini sekteye uğratmış olabilir. İşte Bolşevikler bin dokuz yüz yirmi birde ellinci yıl dönümünü komünün vaadini yerine getirdiklerini iddia ederek kutladılar. Ve Sovyet hükümetinin varlığının altmış dördüncü gününde komünden daha uzun süre daha hayatta kalmalarını kutladıkları bilinir. Anarşistler de bunu emekçilerin kendiliğinden iktidarı ele geçirip kendi kaderlerini tayin etmeleri bir örneği olarak sunmuşlardır. Olayların bu şekilde sahiplenilmesinde komünün ve komünarların ne söylediği, Ne için mücadele ettiği, ne uyguladığı ve neye inandıysa çoğu zaman gözden kaybolmaktadır. Bu bağlamda ben son dönemde konuya dair çıkmış en yetkin çalışmanın Chris Stenros'a ait olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki iki program biraz da Chris Stenros'un yönelimleri ekseninde dizayn edilecek. Sırada ikinci program var. Dinlediğiniz için teşekkürler.